Ya Rabbel Alemin, umudumuzu eksiltme. Ne yaşarsak yaşayalım umudumuzu eksiltme. Kalplerimize sabır, gönüllerimize ferahlık, ömrümüze huzur, yollarımıza nur ver. Her zorluğun ardında kolaylık, her karanlığın ardında ışık lütfeyle. Cuma gününün bereketiyle hayatımıza güzellik, gönlümüze sevinç, dualarımıza kabul ver. Sevdiklerimizle beraber sağlık, afiyet ve iman içinde yaşamayı nasip et bize. Senin rızanla güzelleşsin ömrümüz ya Rab. Ey rahmeti sonsuz olan Allah'ım, gönüllerimizi rahmetinle yıka, kalplerimizi huzurla doldur. Bizleri doğru yoldan ayırma, kalplerimizi karartma, duygularımızı geri çevirme, sevdiklerimizi koru, aramızdaki sevgi ve muhabbeti daim eyle. Dertlilere derman, borçlulara kolaylık, hastalıklara şifa nasip et. Her anımızı senin razı olacağın şekilde geçirmeyi bize lütfeyle. Dualarımızı kabul buyur. Affınla sarmala bizi ya Rab. Bizi kendine kul kabul et. Kulluk görevlerimizi gereği gibi yapmayı nasip et ve bizi namazını dosdoğru kılan kullarından eyle. Namazı ve salih amelleri bize sevdir. İbadetlerimizi ve işlerimizi sana yakınlaşmamıza vesile kıl. Namazlarımızı ve rızan için yaptığımız şeyleri günahlarımızın bağışlanması için bir sebep say. Bize doğruyu ilham et. Bizi nefsimizin, insanların şerlerinden ve aldatmalarından koru. Zorlu belalardan, kötü kaderden, çekemeyenlerin kıskançlığından, düşmanlarımızın tuzaklarından, art niyetli ve içten pazarlıklı insanlardan sana sığınıyoruz. Ya Rabbel Alemin, halimizi sana arz ediyoruz. Zihnimize, kalbimize ve ruhumuza huzur ver. Üzerimize sabır yağdır. Düşüncelerimizi ve eylemlerimizi senin hoşnutluğuna uygun hale getir. Rızana uygun olanları kolaylaştırıp hayırla sonuçlandır. Rızana aykırı adımlarımızı ve niyetlerimizi engelle. Bilerek ya da duygularımıza kapılıp haksızlık yapmaktan, hak yemekten, huzuruna kul hakkı ile gelmekten, hırs ve kıskançlıkla hareket etmekten sana sığınıyoruz. Doğruyu yanlıştan, haklıyı haksızdan ayırt etmek için basiret, ilim ve hikmet ver bize. Unutarak ya da yanılarak işlediğimiz günahları ve kusurları bağışla. Zaaflarımız ve zayıflıklarımız nedeniyle yaptığımız hatalarımızı affet. Nefsimize, şeytana yenik düştüğümüzde bizi doğrult, elimizden tut ve bizlere yardım et.
Sahip olduğumuz her şeyi veren, her hayrı nasip eden, koruyan ve gözeten sensin. Halimizi ve işlerimizi sana arz ediyoruz. Sen en güzel vekil, dost ve yardımcısın. Her şeyin hayırlısını ver, verdiklerini hakkımızda hayırlı eyle. İşlerimizi hayırla sonuçlandır. Her halimizi hayra dönüştür Rabbim. Amin.